Aa, ne yapıyorsun? Ya bıraksana kolumu.
Binin dedim arabaya.
Ya niye biniyorum arabaya? Ya ne konuşacağız?
Konuşacağız. Anlarsın.
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun kıza? Nereye götür? Mahur bir şey mi yapıyor bu sana?
Ya manyak mısın sen? Ruh hastası mı? Durdur şu arabayı. Durdur diyorum sana.
Aziz Bey, Mahur.
Ne? Ne mahuru?
Celal Maraşlı.
Ne diyorsun Ozan, adam gibi anlatsana.
Mahur'u kaçırdı diyorum. Bağırdım ama durduramadım.
Ne?
Saçmalama.
Ne diyorsun ya?
Ne olduğunu anlayamadan aldı götürdü Mahur Hanım'ı.
Resmen kaçırdı kızı.
Ya yok artık. Ya durdur şu arabayı.
Olmaz. Benimle geliyorsun.
Ya nereye geliyorum ben seninle?
Düşünüyorum.
Ya saçmalama, durdur şu arabayı.
Ya durur musun bak kaza yapacağız, dur!
Ya durdur dedim.
Bayan!
Alo baba.
Ver şunu. Aziz Bey, merak etmeyin. Kız benimle güvende.
Sen ne yaptığını sanıyorsun lan? Derhal getir kızımı geri.
Ya ne yapıyorsun?
Kapattı.
Polisi arıyorum.
İyiliğin için bayan. Anlayacaksın.
Bu yaptığının bedelini çok fena ödeyeceksin Maraşlı.
İspatla demiştim.
Bunun beni kaçırmanla ne alakası var?
Anlarsın.
Ya delirtme beni, durdur şu arabayı diyorum sana.
Kusura bakma ama olmaz.
Eşkıya mısın sen? İnsan kaçırmak ne demek zaten?
Anlarsın dedim.
Sakin ol Mahur. Sakin ol.
Dur! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur!
Yardım edin! Yardım edin!
Buraya gel!
Yardım edin! Yardım edin!
Dur!
Yardım edin! Bırak! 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 Bırak beni!
Hoşuna gitsin gitmesin. Bir süre benimlesin. Aldı götürdü bu adam kızımı. Ne yapıp edip kızımı bana getireceksiniz. Derhal.
Aziz Bey, merak etmeyin. Biz her şeyle ilgileniyoruz. Güvenlik görüntülerinde aracın plakası, modeli, her şey mevcut.
Efendim. Evet geldi arkadaşlar. İlgileneceklerini söylüyorlar. Tabii. Emniyet müdürü.
Buyurun müdürüm. Tabii tabii. Hemen eve intikal ettik. Zaten elimizde aracın plakası, modeli, her şey mevcut. Bütün ekiplere haber verildi müdürüm. 1-2 saate buluruz. Anlaşıldı. Emredersiniz.
Alo. Tamam. Teşekkür ederim. Bekliyoruz. Sağ olun. İyi akşamlar.
Merak etmeyin Aziz Bey. Bulur bulmaz biz size haber vereceğiz. Endişelenmeyin. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Aksiyonsuz bir günümüz geçmiyor.
Nereye götürmüş olabilir ki Mahur?
Ne bileyim ben.
Alo Şirin Hanım. Ben iyi dinle. Ben birkaç gün ortalarda olmayacağım. Acil bir işim çıktı. Polisler gelebilir kapına. Benim nereye gittim bilmiyorsun. Zeliş'i al size gidin. İyi bak ona, tamam mı? Ben de geleceğim, merak etmeyin. Eyvallah.
Neredeyim ben ya? Maraşlı! Neredesin? Manyak herif. Nereye getirdi beni acaba? Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Günaydın bayan.
Neredeyim ben?
Dağ evinde.
Onu anladık, burası neresi?
Dağ.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Hayır. İstanbul'dan birkaç saat uzakta bir dağ evindeyiz.
Telefonunu ver. Telefonunu ver.
Telefon yok. Ama yumurta var. Kahvaltı için taze taze. Hadi.
Ya kardeşim sen deli misin, divane misin? Ne diye getirdin beni bu Allah'ın dağına?
Temiz hava almak iyi gelmez mi ya? Bak.
Tamam bak, yalvarıyorum sana. Ne olur beni geri götür, tamam mı?
Savaş ortalıktayken dışarıda olmanız iyi değil.
Yani ne yapacağız? Savaş içeri girene kadar burada mı yaşayacağız?
Belki.
Ne demek belki? Ya sen gerçekten delirmişsin. Gerçekten kafayı yemişsin. Ben şu psikoloğu arayayım, sizi bir görüştüreyim, olur mu? Hadi ne olur beni geri götür. Bak polise de söylemem. Kimseye bir şey demem. Öyle kafa dinlemeye geldim derim sadece.
Bir şey söyleyeceğim bak, tam mevsimi. Bak orada bir tane var. Orada da var. Gel mantar toplayalım. Gel.
Of.
Ah bak. Bak. Oh taze taze. Hadi gel. Gel bayan gel.
Hadi ne olur beni geri götür lütfen.
Ne oldu?
Kadın beceremedi galiba. Alo, Savaş Bey. Kadın beceremedi işi. Maraşlı yaşıyor.
Yaşamayacak. Anladın mı? Yaşamayacak. Gidin öldürün o herifi.
Anlaşıldı. B planını devreye sokuyoruz. Yürüyoruz.
Kaçmışlar. Koşun çabuk.
Merdivenlere, merdivenlere.
Dayan komutanım. Çıkarıyoruz seni buradan.
İyi olacaksın Celal Gün, tamam mı? Hep sen bizim hayatımızı kurtaracak değilsin ya, sıra bizde.
İyi dedim vallahi yenge.
Yok değil mi kimse?
Yok.
Ne yapacağız şimdi?
Ambulansa yenge sür. Sür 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 sür.
Savaş Bey'e ne diyeceğiz şimdi? Kesin öldürür bizi.
İyileşeceksin. İyileşeceksin, tamam mı? İyi olacaksın. Her şey düzelecek.
Mahur. Güzelim.
Buradayım. Buradayım canım. İyi olacaksın, tamam mı? İyileşeceksin. Götürüyoruz seni. Götürüyoruz, hastaneden çıkarıyoruz seni. Celal. Nevzat ne kadar kaldı?
Az kaldı. Birazdan orada oluruz.
Güvenli değil mi gideceğimiz yer?
Güvenlidir, merak etme.
Efendim abi.
Alo Mahur. Merak ettim, Maraşlı nasıl? Kendine geldi mi?
Geldi. Geldi ama çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu? Senin sesin niye öyle geliyor?
Abi Maraşlı'yı öldürmeye çalıştılar. Biz şimdi ambulanstayız Nevzat'la birlikte.
Ne diyorsun sen Mahur? Peşimizdeler demek ki. Allah kahretsin. Neredesiniz?
Bilmiyorum ki Nevzat bizi şimdi güvenli bir yere götürüyor.
Tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sen bana hareketli konum atıyorsun. Neredeyseniz oraya geliyorum. Yanınızda olmam lazım.
Abi olmaz, tehlikeli.
Tehlikeli mehlikeli kardeşimi bu halde bırakacak değilim. Hem Maraşlı da hayatımı kurtardı. Bırak ben de yardım edeyim.
Tamam, tamam gönderiyorum ben şimdi konumu.
Tamam canım. Abi. Abi.
Evet abim de geliyor. Yardım edecek bize. Merak etme, iyi olacaksın. İyi olacaksın.
Kusura kalma komutanım. Yenge sen de.